Evet arkadaşlar, bugün Doors oynuyoruz. Aha. Adam nerede lan? Adam uçtu gitti. Neyse, şimdi ben tek oynuyorum. Çünkü neden? Al şunu. Al şunu. Koş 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 acil. Aç şunu. Bunun için on saat bekledim. Aç. Aç. Çekmecelere bakmamız lazım. Hadi oğlum bassana. En aşağıda bak. Neyse, bakılmıyor oraya. Anam. Hadi. Evet. Güzel gidiyoruz. Bir de soba var Allah'ını seviyorsan. Ya oğlum. Aa, sıçtık sıçtık sıçtık. Dolaba gir. Dolaba gir. Lütfen gelme. Aa, sıçtık. Geliyor mu? Ha, geliyor. Ha, geliyor. Ne oluyor Anas? Ananı avradını. Lan oğlum ben dolaba mı girmiştim? Mal mısın sen? Şuraya gir. Aa, tamam canım. Canım azaldı ya. Ananı avradını. Ay, yine ses geldi. Koş. Dolaba. Koş dolaba. Koş dolaba. Lan oğlum niye kullanılmıyordu bu dolap? Anas. Neyse koş. Acil. Um, evet arkadaşlar, Doors oyunumuz ee, hiç don, donduğu için bunu oynayacağım. Çünkü neden? Um, aa, bu gözden oynanmıyor. Aa, aa. Koş. altı dakikamız var. Neden ne olacak? Aha. Aha. Ananız. Geliyor, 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 geliyor. Oğlum baş belası, git belanı baş benden bulma. Ha, beni takip etmiyor ya. Oğlum içim rahatladı. Piggy. Oyun adı Piggy. P Piggy. P P I Ananız P I G G Y. Tamam mı arkadaşlar?
Gelme gelme gelme. Gelme gelme. Oğlum. Oğlum adamı mahvetti. yirmi saniye. Ha, şimdi sıçtık. Orada bekliyor. Yanından geçti sen mi? Koş koş koş. Kaç kaç. Şimdi ilk önce buraya girmemiz lazım. Ama buraya niye girilmiyor lan? Heh. Gir. Şöyle şöyle. Koş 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 koş. Oğlum dışarı bir şey, dışarıda mı bir şey bulacağız? Allah'ını seviyorsun. Aha, burada kilitli domuz var. Ne yapıyorsun lan kanka? Oğlum sakın açma, yoksa bizim ağzımız sıçar. Aha, silah sesi geldiğinde hemen oğlum sanki şey oynuyoruz ya. Ne adı? Katil kim? Geliyor. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor. Geliyor, geliyor. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. <coughs> Aa, kaç, kaç, kaç. Aha, nerede lan bu? Nerede lan bu salak? Aha. Aa, enayi orada geliyor. Aa, enayi. Onun ödüm patladı. <laughs> Oyna. Güzel. Hayalet olacağım. Aa, hayaletim ben. Ben bir hayaletim. Ne yapıyoruz kankalar? Şu an ben hayali bir şey, bir kişiyim. Oğlum. Oo, çok güzel gidiyoruz. An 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 unstoppable. Arkadaşlar siz oraletsiniz. Biliyor musun? İyi. Aa, çömel. He. Aa, bir şeyin içinden geçebiliyoruz mu? Yok, geçemiyoruz. Tamam, bari kapıların filan içinden. Ha, pis domuz buradayım. Mal beni görmüyor enayi. İyi. Çünkü hayaletim. İyi. üç dakika kaldı. üç dakika. üç dakika kaldı. Oha, adama bak. Adam belini inceltmiş ama erkek. Erkek şişman olmuyor mu lan böyle? Siz tam göremiyorsunuz ama arkadaşlar. Hihi. An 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 an. Ne geliyor?
Arkadaşlar bir şey, bir şey ke- keşfettim. Burada ee, yeşil anahtar var. Çok güzel. Keşke hayalet olmadan önce bunu al, görseydim ve alsaydım. Arkadaşlar şu an hikaye oluyor. Burası ee, ya oraya neyse. O ses neydi? Diyor. Aa, öldüm. Bayıldım. Lan oğlum ben miyim bu? Oğlum ben seçildim mi lan? Aha, insanları öldürmece. Oğlum çok güzel lan. Domuz olarak seçildin. Oyuncuları serset, sersemletmek için tuzaklarını kullan. Tuzaklarım nerede? Onları yakalamak için oyunculara dokun. Ve son. Gel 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 gel. Oha! Onu domuz yaptı. Gel bakayım, gel gel. Gel siz gelin, siz gelin. Gel gel gel. Gel kaçma. Kaşınıyorsan çok kaşınıyor. Gelme gel gel. Aha. Bu aynı Granny gibi oyun ya. Granny'nin adı anam. Koş. Gel bakayım, gel gel gel. Gel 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 gel. Kaçma kaçma kaçma. Sen çok kaşınıyorsun. Oyun bitti. Biz kazandık. Herkesi yaptık. Oy oğlum çok kısa sürdü lan. iki dakika sürdü oyun. Hazır olursanız iyi. Aha. Çok güzel. Buralara bir yerde olmalı. Kim? Piggy mi? Piggy bizim ağzımızı sıçacak. Aha. Ben burayı biliyorum. Şimdi buraya gireceğiz. Orada bir tane yeşil anahtar var. Neredeydi lan o? Neredeydi oğlum? Oğlum. Şimdi aha. Bir şeyler yapacağız işte. Bunun içinde bir şey olabilir aslında. Ananı sik. Orada domuz var. Ne domuz var? Yemin ederim ya. Ananı ödüm patladı. Ne ara öldürdün lan beni? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hadi bay bay.